Evet Kerem komiser, artık senin de sonun gelecek. Sen beni yakalayana kadar ben seni tuzağa düşüreceğim. Senin ölünü görmeden bana artık rahat falan yok. Yıllarca bu şehrin hakimi sendin ama artık yeter. Dozunu fazlasıyla kaçırdın. Şimdi intikam zamanı benim zamanım. Sıra bende. Şimdi büyük bir senaryo düşüneceğim. Güzel bir şekilde Kerem'i tuzağa düşürmem için hemen bir plan yapmam lazım. Bir plan proje çizip onu en iyi şekilde tuzağa düşürüp gerekirse öldürmem gerekiyor. Her an her yerde karşıma çıkabilir. Onun için şimdi güzel bir kafes hazırlayıp onu lav çukurunun içine düşüreceğim. Elbet karşıma çıkacaksın Kerem. Ee, önemli olan da benim planımı başardıktan sonra karşıma çıkman. Lav çukurunu ve seni hapsedeceğim. Salıncağı hazırladıktan sonra karşıma çıkabilirsin. Artık şehirde benim rüzgarım esecek. Evet, düzeneyi yeterince iyi kurduğumu düşünüyorum. Evet, ona kurduğum tuzak yeterince iyi oldu gibi. Yukarıdan gerdirdiğim ipler sayesinde bu kafes işte şu anda yukarıda. Ve Kerem komiser beni bu bölgede yakalamaya çalıştığı gibi direkt onun üstüne düşecek. Daha sonra ise onu tamamen lavın içine çekmek için uğraşacağım. Tüm bunları yaparken Kerem komiserin beni şu bölgeden kovalaması gerekiyor. Yani eğer açıya buradan girerse bunları fark eder. Ama buradan girerse lavı fark etmeyeceği için beni kovalarken bu kafeste fark etmeyebilir. Tam olarak şu bölgeden Kerem komiserden kaçmam gerekiyor. Çünkü geri gelip beni kovaladığında o anın heyecanıyla kafesi fark etmediğinde onu tam buraya geldiğinde tuzağa düşürmüş olacağım. Ve daha sonrasında onu tuzağa düşürdükten sonra bu lavın içine çekmeye çalışacağım. Ama lava çekemesem bile Kerem komiser her türlü tuzağa düşmüş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem'i tuzağa düşürmekte benim aklıma böyle bir fikir geldi. Eğer Kerem'i tuzağa düşürecek olan kişiler siz olsaydınız, siz onu ne şekilde tuzağa düşürürdünüz? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çarpıcı fikirlerinizin hepsine teker teker like atacağım, size söz veriyorum. Hadi arkadaşlar, herkes yorumlara bir gün benim yerimde olsanız Kerem'i tuzağa düşürmeye çalışsanız nasıl düşürürdünüz? Bunu yorumlara yazın lütfen. Evet arkadaşlar, şehirde kırmızı alarm ilan ettim. Çok büyük tehlike içerisindeyiz. Şimdi iki kişi bir köpek alıp beni takip edin. Siz bu taraftan şehrin bu tarafına gideceksiniz, anladınız mı? Onu yakalamadan sakın ama sakın geldiğinizi görmeyeyim. Emredersin komiserim. Hadi gidelim gidelim. Bir an önce bu Arda'yı yakalamamız lazım. Kerem komiser çok sinirli. Evet, siz ikiniz ise şehrin tamamen bu tarafınla ilgileneceksiniz. Onu yakalamadan gelmek yok, anladınız mı beni?
Peki Kerem komiser, anlaşıldı. Köpek zaten yeterince işimize yarayacak. Merak etmeyin, Arda'yı bugün bulacağız.
Kerem komiser, Arda Arda tepemize çıktı artık. Onu gördüğüm yerde öldüreceğim, haberin olsun.
Hayır, onu sağa istiyorum. Hadi hadi hadi, oyalanmayın, vakit kaybetmeyin, bir an önce gidin. Ben de onların evin o tarafa gideyim. Muhtemelen ailesini görmek için evin o tarafa gitmiş olabilir. Onu bir şekilde orada da olsa kıstırmam lazım.
Şehrimizin başı Arda yüzünden bir türlü beladan kurtulmuyor arkadaşlar. Lütfen Arda'nın nerede olduğunu bilen herkes yorum atabilir mi? Evet, bu bölgeden yeterince rahat görebilirim. Arda eve doğru geldiğinde onu görmemem an meselesi. Yakaladığım gibi tekrar hapse atacağım. Hem de zindana atacağım. Hı? Halo, sizin burada ne işiniz var? Hem de traktörle gel buraya halo, gel buraya. Halo, sen kafayı mı yedin? Senin burada traktörle ne işin var?
Kerem komiser, e valla burada Arda'nın evinin etrafında Arda'yı arıyorum ha. Arda benim tarlaya girmiş, gece orada uyumuş. Bütün domateslerimi, patateslerimi hepsini yemiş. O var ya, yakaladığım gibi bu traktörün tekerlerinin altında ezeceğim onu.
Ya halo, saçmalama, bütün planımı alt üst edeceksin. Ben de Arda'yı arıyorum. Çekil şuradan. Şehrin içinde traktörle gezemezsin, anladın mı? Şunu tarlana götür ve ortalıktan kaybol.
O Arda'yı yakalayıp öldürene kadar gitmek yok. Kerem komiser kusura bakma, babam doğru söylüyor ha.
Tamam halo tamam. Bütün şehir adına sizin intikamınızı da alacağım. Söz veriyorum, merak etmeyin. Arda'yı tutuklayıp tekrar hapse zindana attıktan sonra gelip yüzleşebilirsiniz. Ama şu an gitmeniz gerekiyor. Hadi, bütün planın içine edeceksiniz.
Ula Kerem, seni sevmesem umurumda olmaz ama neyse dediğini yapacağım. Şimdi gidiyorum ama o Arda karşıma çıkarsa tarlaya gidene kadar onu görürsem ezer delik deşik ederim, haberin olsun.
Yeter ama halo, kızmaya başlıyorum. Hadi dedim hadi. Gerçekten beni çok engelliyorsun. Git dedim halo, git lütfen. Vay efendim vay, şunlara bak. Benim et, evimin etrafında durup beni tuzağa düşürebileceklerini zannediyorlar. Ulan ben sizin gibi enayi miyim? Neyse, şimdi benim planımın başlangıcı olsun o zaman artık. Şimdi buradan inip Kerem'e bir şekilde kendimi göstermem lazım. Kerem beni gördüğü gibi muhtemelen takip etmeye başlayacak. Direkt üstüme atlayacağını düşünmüyorum ve onu tuzağa doğru çekeceğim.
Ula tamamdır Kerem komiser, seni sevmesem dinlemem de hadi biz gidelim o zaman.
Oh be, kurtuldum şu halodan. Neyse, şimdi Arda'yı beklemenin zamanı geldi. Mutlaka geleceksin Arda, mutlaka, biliyorum. Hemen şöyle kendimi göstermem lazım. Hı, lan Arda değil mi o? Evet evet Arda, tam tahmin ettiğim gibi işte geldi, karşıma çıktı. Hı, ulan o neden evine girmedi? Evet Arda, seni gittiğin yere kadar takip edeceğim. Evet, beni takip ediyor, başardım. Tamam, şimdi planın birinci evresini tamamlamış bulunuyorum. Şimdi direkt onu tuzağa çekmeliyim. Git bakalım Arda Efendi, seni gittiğin yere kadar takip edeceğim ve o gittiğin yerde seni yakalayıp öldüreceğim. Gel bakalım Kerem komiser, şimdi avucuma düşeceksin işte. Ulan bu Arda nereye gidiyor? Eh yeter artık. Arda dur dedim sana, dur. Teslim ol Arda, yakalayacağım şimdi seni. Ulan gel ulan buraya, gel buraya. Hı, bu da ne? İşte böyle tuzağıma düşersin Kerem komiser. Arda çıkar dedim beni buradan, çıkar. Yoksa senin için hiç iyi olmayacak. Şuna bak, hala pişkin pişkin konuşabiliyor musun sen Kerem komiser? Birazdan seni bu lavın içine attığımda cayır cayır yanıp öleceksin. Ben de senden sonsuza dek kurtulmuş olacağım.
Daha sonrasında ise bu şehri tamamen ele geçireceğim. Yeter artık, senin komiserliğin buraya kadardı. Şehirdekiler artık senden yeterince sıkıldı. Kendini bu şehrin kralı gibi sanıyordun. Şimdi ne olacak? Arda bana bak, saçmalamayı kes, çıkar beni buradan. Tamam uzlaşalım. Sadece girip hapse yatarsın, anladın mı? Lütfen, cezan neyse onu yatar, sonrasında ise çıkarsın. Ama seni şu anda serbest bırakamam. Tüm şehirde gözler benim üzerimde. Sen şeyi hapishaneden kaçtın ve benim seni bir an önce oraya geri tıkmam gerekiyor. Sen yeterince iyi biriydin ama şehirdeki herkesi kendine artık düşman edindin. Şehirde seni hiç kimse, hatta baban fakir bile artık senden nefret ediyor. Benim hiç umurumda değil, anladın mı Kerem komiser? Böyle şeyleri dert edecek bir adam değilim. Artık kötü biriyim. Senden de kurtulduğuma göre yakında bu şehirdeki herkesten kurtulup buradaki kendi krallığımı inşa edeceğim. Göreceksiniz. Evet, işte seni yavaş yavaş eritecek ve öldürecek şey tam olarak da bu. Lavın üstünde demirler erimeye başlayınca... Hı, ulan lav aşırı sıcakmış, yandım. Şimdi o demirler erimeye başladıkça yavaş yavaş lavın içine doğru düşeceksin ve yanarak öleceksin. Arda saçmalama, çok sıcak, ayaklarımın altı yanıyor. Arda sen cani misin oğlum, sen nasıl bu hale geldin? Lütfen lütfen Arda kurtar beni buradan. Hadi çıkar lütfen, söz veriyorum seni serbest bırakacağım. Burası çok kötü, çıkar beni. Üzgünüm, onu bana yaptıklarını yapmadan önce düşünecektin. Hadi bana müsaade. Şimdi sırada şehri ele geçirme işi var. Ve bu şehri ele geçirme işini polisleri yanıma alarak yapacağım. Yani Kerem komiser artık olmadığına göre şehrin yeni komiseri olacağım.
Her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık. Kerem komiser çok kızacak. Hı, olamaz sen de. Hı, Arda biz her yerde seni arıyoruz. Burada bu halde ne işin var?
Arda mı? Arda komiserim demek istedin herhalde. Bu kostümü komiser olmayan hiç kimse giyemediğine göre demek ki ben bu şehrin komiseriyim ki giymişim. Artık Kerem diye biri yok. Size neler yaptığını duysanız ondan nefret ederdiniz. İyi de sen suçlu birisin. Sen nasıl komiser olabilirsin? Anlamadım, Kerem komiser nerede? O çok sevdiğiniz Kerem komiserinize büyük şehirden bir teklif geldi. Büyük şehirde komiserlik yapma teklifi. Şu anki maaşının elli katı maaş teklif ettiler ve o da sizi sattı gitti. Hatta bu önümde görmüş olduğunuz belgelerde ise benim yerime başkanlığı, benim yerime şehrin komiserliğini bundan sonra Arda yapacaktırın imzası var. Hem de tam tamına Kerem komiserin imzası. Bakın burada tonlarca belge var. Hepsini Kerem komiser imzaladı.
Vay hain vay, bunu bize nasıl yapar? Arkadaşlar bir hain için yıllarca çalışmışız. Bundan sonra yeni komiserimiz Arda komiser. Hep birlikte bu şehri alt edeceğiz.
Aferin çocuklar, ben de sizlerden bunu duymak isterdim, tebrik ederim. Artık komiseriniz benim. Kerem diye biri yok, anladınız mı? Unutun, Kerem komiseri zihninizden tamamen silin atın. Artık şehrin yeni komiseri Arda komiser var. Ve bugünlük hepinize izin verdim, müsaade ettim. Herkes evine gidip bir iki gün istirahat edip dinlenebilir. Bu süreçte çok yoruldunuz ve Kerem komiser size hainlik yaptığı için biraz da kırgın olabilirsiniz. O yüzden gidin ve dinlenin.
Teşekkürler Arda komiserim. Geldiğiniz gibi bize izin verdiniz. Kerem komiser asla izin falan vermezdi.
Hadi arkadaşlar, biz müsaade isteyelim. Arda komisere de görevinin ilk gününde rahat verelim yani, değil mi? Rahatsız etmeyelim adamı. Hadi çıkalım hemen.
Tamamdır çocuklar, birkaç gün sonra sizi burada geri istiyorum. Çünkü artık şehrin kanunlarını baştan yazacağız. Şehrin kanunlarını baştan yazdığımız gibi şehri de baştan yaratacağız.